Arkadaşlar merhaba. Bugün Adanalı olmayan veya şırdanı bilmeyen arkadaşlara şırdandan bahsedeceğim. Şırdan hayvanın dört midesinden bir tanesidir. Absürt şekillere benzetmeye gerek yok. Bazı şeyler vardır anlatamazsın böyle. Anca onu tadarak, yaşayarak anlarsın, anlatırsın. Şırdan da onlardan bir tanesidir. Sorarsın şırdan nedir? Çoğu kişi cevap veremez. Hayvanın midesinin bir yeri. Tadını bilirler, tadını anlatırlar. Şırdan pirinçten ve bunun özel yağısı var. O yağdan yapılır. İçinde pirinç olduğuna çoğu kişi inanmasa da evet pirinç var. Adı genellikle şırdan olarak bilinse de asıl gerçek adı şırdan dolmasıdır. Ama Adana'da hiç kimse gidip de bana şırdan dolması ver demez. Arkadaşlar bu nasıl yenilir? Öncelikle şurada bir tane ipi var. Bunu çekeceğiz. Ardından pul biber, kimyon ve tuz. İsteğe göre limon ve nar eşkisi de dökülebilir buna. Ben başlayayım şöyle. İpini şu şekilde çekiyoruz. Yoksa boğazımıza takılabilir. Kimyonu bol atmamız tadının daha da bir ortaya çıkmasına neden olacak. Genelde şırdanın küçüğü daha lezzetli olur. Ama tanesi 8 lira olduğu için her giden daha büyük yemek <laughs> istiyor. Bunu yerken ki hazzı, mutluluğu daha hiçbir şey vermiyor. O kadar mı güzel? Evet, o kadar güzel.